Hedef bellidir. Türkiye'mizi güçsüz hale getirmek, Türkiye'nin kalkınmasını önlemek, Türkiye'nin yeryüzündeki süper güç konumuna gelmesine mani olmak. Yani Türkiye'yi e, halifelik makamına, dünya liderliği makamına gelmesine mani olmak. Bütün darbelerin ana gayesi budur. Kendi sermaye muslukları kesilince Türkiye güçlenecek demektir. Bu musluk ya onlara akacak ya millete akacak. Sen o musluğu, devletin gelirlerini millete akıtırsanız bunlar e, rejim tehlikede diyecek. Doğrudur, rejimi biz tehlikeye soktuk. Hangi rejimi tehlikeye soktuk? Türkiye'yi sömüren şişmanlama rejimini tehlikeye soktuk. Beyler şişmanlıyordular. Devletin öz kaynaklarıyla. Musluk kesildi. Faiz musluğu, kredi musluğu, reklam musluğu kesilince bunlar aç kalacağız, zayıflayacağız diye rejim tehlikede, kendi rejimleri tehlikeye girdi.